Elimi tuttuğunda ne geçmiş üzüyor beni, ne gelecek korkutuyor. Senin elin tuttuysa bir yaramı, o yara artık hatıra oluyor.
Beni neden bıraktın? Anne. Baba olmayı biliyorum ama evlat nasıl olunur hiçbir fikrim yok.
Ne yapıyorsun sen burada? Ne yapıyorsun?
Senin ağzını burnunu kırarım lan.
Koptu ipler.
Ne diyorsun sen?
Gerçek Mehmet ortaya çıktı diyorum. İzle ve gör.
Sen benim oğluma nasıl vurursun lan?
Baba yeter yapma!
Oğlunu da al git buradan.